Test 4 birinci soru. Denizli Büyükşehir Belediyesi otobüs terminalinden hareket eden iki minibüs hattının hareket saatleri verilmiştir. Evet, hareket saatleri bunlar. Denizli Acıpayam ve Denizli Çivril arası çalışıyorlar. Denizli Acıpayam arasında çalışan minibüsler her 30 dakikada, Denizli Çivril arasında çalışan minibüsler 40 dakikada bir hareket etmektedir. Buna göre gün içinde kaç defa her iki hatta minibüsü aynı anda hareket ederler? Şimdi hareket saatlerine baktığınızda ilk olarak bakın 7.30 7.30'da beraber hareket etmişler. Yani 7.30'da ilk hareket ettikleri saat. Bunların kaç saatte bir aynı anda hareket ettiklerini bulmamız lazım. Bunun için de 30 ile 40'ın katını yani ekokunu bulmamız lazım. En küçük ortak katını. İkisi de 10'a bölünür ilk bakışta. 10'a bölündüğü için 3, 4, 3'e böldüm 1, 4'e böldüm 1. 4 kere 3 12, 10 ile çarptım. 120 dakikada bir bunlar beraber hareket ederler. 120 dakika demek 2 saat demektir. 2 saatte bir hareket edecek aynı anda. 2 eklersek, 2 saat eklersek 9.30. 2 saat daha eklersek 11.30. 2 saat daha eklersek 13.30. 2 saat eklersek 15.30. 2 saat eklersek 17.30. 2 saat daha eklersek 19.30. Devam edeceğim mi? Hayır. Niye? Bakın 19.30'da sefer bitiyor bunun. Bunda devam ediyor ama bunda devam etmiyor. 2, 4, 6, 7 defa bunlar aynı anda hareket ederler. Bir kırtasiyede bulunan iki fotokopi makinesinden A model olanı dakikada 36 baskı, B model olanı ise dakikada 60 baskı yapabiliyor. 180 sayfalık bir döküman her iki fotokopi makinesinde aynı anda çoğaltılmaya başlanıyor. Her iki makinede de ilk sayfaların çoğaltılması ikinci defa aynı anda olduğunda toplam kaç takım dökümanın çoğaltılması tamamlanmıştır? Şimdi bakın A modeli 36 baskı yapıyor bir dakikada. B olanı ise 60 baskı yapıyor. Ama benim elimdeki döküman 180 sayfalık. Acaba 180 sayfalık dökümanı kaç dakikada bulur? Önce onu bulmam lazım. 180'i 36'ya bölerek 180'i 36'ya bölerek kaç dakika sürdüğünü buluyorum. Kaç kere? 5 kere. Burası 5 dakikada bir sürüyor. 5 dakikada bir 180 sayfalık dökümanı çıkarıyor. B modele bakarsam yine 180'i 60'a bölersem Dakikada 60 baskı yaptığı için. Bu da 3 dakikada bir 180 sayfalık dokümanı veriyor. Birisi 5 dakika, birisi 3 dakika. Bakın ilk sayfayı çıkarttıktan ikinci defa aynı anda çıkarttıklarında arada geçen baskı sayısını soruyor. Yani bunların birisi 5 dakikada bir, birisi 3 dakikada bir olduğu için 5 ile 3'ün katını alarak ikinci defa aynı anda başladıkları dakikayı bulmamız lazım. 5 ile 3 aralarında asal olduğu için direkt çarpımları bana ekoku verir. 15 dakika sonra ikinci aynı anda çoğaltma işlemine başlarlar. 15 dakikada bu 5 dakikada bir 180 sayfayı çıkardığına göre buradan 3 tane doküman çıkar. Bu da 3 dakikada bir olduğu için 15 dakikada 5 tane doküman çıkartır. Toplamda çıkan doküman sayısı ise 8'dir derim. Üçüncü soru bu şekilde. Soruyu aşağı indiriyorum. Evet. Bir sitede iki sıra halinde apartmanlar vardır. Birinci sırada 14 metre genişliğinde binalar ve aralarında 6 metre boşluk vardır. Bakın 14 metre bina, 6 metre boşluk. 14 metre bina, 6 metre boşluk. Bu şekilde evler sıralanıyor ve bakın sonunda da bir bina var. Buna dikkat. İkinci sırada ise 18 metre genişliğinde binalar ve 6 metre boşluk. 18 metre bina, 6 metre boşluk ve sonunda yine bina var. Tamam. Her iki sıradaki bloklar aynı hizada başlayıp aynı hizada bitmektedir. Birinci sıradaki blokların her birinde 24 daire var. İkinci sıradaki blokların her birinde 30 daire var. Buna göre bu sitede en az kaç adet daire var? En az kaç adet daire varsa bunu şu şekilde yapacağız. 14 metre ve 18 metreler bu siteye sığıyor. Ama aradaki boşluklara dikkat edin bakın. 14 metre, 6 metre, 14 metre, 6 metre şeklinde gidiyor. Yani 20 metrede bir binayı yerleştiriyorlar. Burada ise 18 metre, 6 metre, yani 24 metrede bir binayı yerleştiriyorlar. Ama son binadan sonra bir boşluk yok. Varmış gibi farz ederek 20 ile 24'ün en küçük katını almam lazım. Sonuçta bu uzunluk hem 20'nin hem 24'ün katı. 20 ile 24'ün ekokunu bulursam 20 ile 24 ikisi de 4'e bölünür. 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 6, 5'e böldüm 1, 6'ya böldüm 1. Yani buranın ekoku 20, 6 ile çarp 120 metre. Buranın uzunluğu en az 120 metre olur veya katları olabilir. Ama ne yaptık? Bu 6'şar metreleri aldık. Önemli değil. 120 metreye 14 veya 20 metre. 20 metreye bakmamız lazım. Özür. Kaç tane 20 metre girer? 5 kere 4 20 olduğu için bakın 6 tane. Buraya 6 adet bina girer. Buraya da 24 metrede bir bina yerleştirdikleri için 6 kere 4 24 olduğu için buraya da 5 tane bina girer. Buraya 5 adet, buraya 6 adet. Bunların daire sayısı 24 olduğu için çarpı 24 derim. Bunların daire sayısı 30 olduğu için çarpı 30 derim. Burası 150 yapar. Burası da 144 yapar. 144 ile 150'yi de toplarsam arkadaşım 4, 9, 2, yani cevap A şıkkı. Ankara-İstanbul otoyolu 400 kilometre uzunluktadır. Bu yol üzerine eşit aralıklarla iki yönlü bilgilendirme levhaları yerleştirilecektir. Bakın birinci levha İstanbul'dan başlayarak her 8 kilometrede bir, birinci levhada her 8 kilometrede bir yerleştiriliyor. İkinci levha Ankara'dan başlayarak 10 kilometre aralıklarla, 10 kilometre aralıklarla. Üçüncü levha ise birinci ve ikinci levhaların birlikte dikilmesi gereken yerlerde onların yerine trafikte önce saygı levhası yerleştirilmiştir. Bu levha iki şehrin girişinde mevcuttur. Bu cümle çok önemli. Şimdi her 8 kilometrede bir dikildiğine göre bu 400 kilometreyi 8'e bölersem kaç tane dikildiğini bulurum normalde. 400'ü 8'e bölelim burada. 400 bölü 8, 5 kere 8 40 olduğu için 50 adet dikilmesi gerekiyor normalde. Bu da 10 kilometrede bir olduğu için 400 bölü 10 dersem de burası da 40 adet dikilmesi gerekiyor. Ama bunlar her 8, her 10'da bir dikildiğinde belli bir yerde aynı hizaya geliyorlar. Bu da şu şekilde hesaplanacaktır. 8'de 10'un en küçük ortak katını bulacağım. İkisi de 2'ye bölünüyor. 4, 5, 4'e böldüm 1, 5'e böldüm 1.
Yani 5 kere 4 20, 20 çarpı 2 40. Bu da her 40 kilometrede bir, her 40 kilometrede bir bu levhayı yerleştiriyoruz. Doğru mu? Her 40 kilometrede bir. Şimdi bu 40 kilometrede bir, 400 kilometre içinde kaç tane var? 400'ü 40'a bölüyorum. Kaç tane? 10 tane. Ama bu levha iki şehrin girişinde de mevcut olduğu için başlangıçta da var, bitişte de var. Bunların başlangıçlarda yok. Ama bu levhada hem başlangıçta hem sonda var. O yüzden buna +1 demem lazım. Üçüncü levha 11 adet yerleşmesi gerekiyor. Peki bu 50 ve 40 ne olmalı? Ona bakıyorum. 400'ün içinde 40 kaç taneydi? 10 taneydi. Bunların yerine yerleştirilen. Bu 11. yani başına ve sonuna yerleştirilenler hariç olacağı için 10 çıkarıyorum bunlardan. 10'dan bunu çıkarırsam 40 tane bundan, 10 bunu çıkardığımda 30 tane de bundan. Yani cevabımız D seçeneği olur. Test 5, birinci soru. Aşağı indirelim biraz. Evet. Bir manavın elinde iki çeşit muz vardı. Muzların alış ve satış fiyatları manavın başlangıçta elinde bulunan muz miktarı aşağı tabloda verilmiştir. Tablomuz bu. Manavın gün sonunda her iki muz türünden de tam sayı kütlede satış yaptığını ve elde ettiği kar miktarının eşit olduğunu görmüştür. Buna göre manavın elinde en az kaç kilogram hangi muzdan kalmıştır? Şimdi karlar eşit bakın. Hangi muzdan ne kadar kar ediyor? Önce bunu bulalım. 6 lira 8,5 liraya satıyor. Yani burada 2,5 liralık bir kar var. Burada 5 liraya alıyor, 6,5 liraya satıyor. Burada da 1,5 liralık kar var. Karlar eşit olduğu için 2,5 lirayla 1,5'un katı olmalı bu kar miktarı. 2,5 lirayla, şimdilik virgülünü yazmıyorum. 2,5 lirayla 1,5 lira 25 15 gibi düşünüp sonra virgül koyacağım. İkisi 5'e bölündü. 5, 3, 5'e böldüm 1, 3'e böldüm 1. 5 kere 5 25 çarpı 3 75. Virgül koymadığım için şimdi virgül koyuyorum. Bunların en küçük katı 7,5 lira. 7,5 liranın katları şeklinde kar elde etmişlerdir. Doğru mu? Bu dursun. Bu dursun bu. Şimdi bunların tamamını satarlarsa ne kadar kar elde ederler? 2,5 lira kar her birinin satışından. 100 kiloyla çarparsak 100 çarpı 2,5'tan 250 lira burada kar var. 1,5 lirayla 150'yi çarparsak bu 0 bu virgülü kaydıracaktır. 15 çarpı 15'ten 225 lira kar olacak. Şimdi bakın 7,5'un katlarını düşünürsek 7,5'un 2 katı 15. Doğru mu? 3 katı 4 katı gibi gideceğiz. Bunlarla uğraşmak yerine bakın 225 diyor, 15 diyor. Yani 15'in 15 katı 225 TL. Yani 225'er lira kar elde ettiğini düşünsek 225'er lira. Yerli muz tamamen bitmiş olacaktır. Bundan da 25 liralık aradaki fark kadar kar kalacaktır. 25 liralık kar. Bu 25 liralık karı elde etmek için ithal muzdan ne kadar kalması gerekiyor? Tanesi 2,5 lira olduğu için sonucun 25 olması için 10 ile çarpılması gerekiyor. Yani ithal muzdan 10 kilogram kalmıştır deriz. Pekmez en iyi enerji, karbonhidrat ve şeker kaynağıdır. Pekmez vücut sağlığına çok faydalıdır. Çok soğuk havalarda vücudun direncini artırır. Zeka gelişimine katkıda bulunur. Kan eksikliğine iyi gelir demiş. Şimdi soruya gelelim şimdi. Diyor ki Gökçe pekmezin üretimi ile ilgili aşağıda araştırma yapmış ve aşağıda bilgilere ulaşmıştır. En yaygın olarak üzüm ve duttan yapılır. 1 kilogram üzümden 160 gram pekmez, 1 kilogram duttan 100 gram pekmez elde edilir. Gökçe ailesi ile birlikte üzüm ve duttan pekmez yapmaya karar vermiş ve kilogram cinsinden tam sayı değerli eş kütlelerde üzüm ve dut pekmezi elde etmişlerdir. Bakın elde ettikleri pekmezlerin miktarları eşit. Yani 160 gramlık ve 100 gramlık her bir kiloda bu pekmezler birbirine eşit. Buna göre kullanılan toplam üzüm ve dut miktarı kaç kilogram olabilir? Ne yapacağım? Bunların katlarını alacağım ki toplamda kaç kilogram üzüm ve dut kullanıldığını bulacağım. İkisi de ilk bakışta 10'a bölünür. Sonu sıfırla bittiği için. Buradan 10, buradan 16 kalacaktır. Tekrar 2'ye bölersem burası 5, burası 8. Başka da ortak bölünen bir şey yok. Burayı 5'e böldüm 1, 8'e böldüm 1. Evet. Ne olacak? 5 kere 2 10, 100, 800.
En az 800 gram pekmez, ya dut pekmezi ya üzüm pekmezi çıkıyor. Doğru mu? 800 gram üzüm pekmezi çıkması için kaç kilogram üzüm lazım onu bulalım. 800'ü 160'a bölersem, 800'ü 160'a bölersem ne çıkacaktır? 5 kilogram çıkacak. Her 5 kilogramda bir 800 gram elde edilir. Bunun 800 gramı için 8 kilogram kullanılır. Doğru mu? Yani en az 13 kilogram gerekli. Birinden 5 kilogram, birinden 8 kilogram. En az 13 kilogram. Ama diyor ki hangisi olabilir diyor. 13 olamadığına göre, şıklarda olmadığını, demek ki bunun katıdır. 13'ün katı 5 katını düşünürsem bakın burada A şıkkına koymuşlar. 65 olarak cevap bulunur. Zeytinyağı yapmak için kullanılan zeytinlerde 3 evre vardır. Yeşil, pembe ve siyah. Birinci aşama yeşil zeytin. Bu aşamada zeytin ham olduğundan 12 kilogram zeytinden 1 kilogram yağ alınır. Yağın rengi yeşil, kokusu nettir. İkinci aşama pembe zeytin. Bu aşamada zeytin olgunlaşmaya başlamıştır. 8 kilogram zeytinden 1 kilogram yağ elde edilir. Üçüncü aşama siyah zeytin. Bu aşamada zeytin tamamen olgunlaşmıştır. 5 kilogram zeytinden 1 kilogram yağ elde edilir. Mithat amca zeytin bahçesinden zeytinlerin bir kısmını yeşil, kalanını siyah olarak toplamıştır. Yani yeşilleri, pembeleri kullanmıyor. Yeşil ve siyah zeytinlerin miktarları eşit. Bakın siyahla yeşilin miktarları eşit ve ton değeri olarak tam sayı değerlidir. Toplam zeytin miktarı 100 tondan fazladır. Buna göre Mithat amcanın zeytinlerinden elde ettiği zeytinyağının miktarları tam sayı değerli olduğuna göre en az kaç ton olur diye sorar. Şimdi kullandığımız zeytinler yeşil ve siyah olduğuna göre birisi 12 kilogramda çıkıyordu, birisi 5 kilogramda çıkıyordu. Ve elde edilen zeytinyağı miktarları da tam sayı olduğuna göre mecburen bu zeytinyağlar tam sayı çıkması için zeytinler de 12 ve 5'in katı olmalı. 12 ve 5 aralarında asal olduğu için ikisinin çarpımı bana ekoku verir. Her 60 kilogramda bir bunların elde ettikleri yağ miktarları tam sayı olarak çıkar. Ve benim elimdeki zeytin miktarı 100 tondan fazla. 100 ton demek 100.000 kilogram demek. 60 kilogramın katlarını 100.000 tona yaklaştırmam gerekiyor. 60'ın kaç katını alırsam 100.000 tonu geçerim. O da 100.000'i 60'a böldüğümüzde 1666 virgül bir şey çıkıyor. Yani 60'ı 1667 ile çarpmamız gerekiyor. 60'ı 1667 ile çarparsam arkadaşım 100.000 20 kilogram yapıyor. 100.000 20 kilogram tona çevirdiğimizde tam sayı değerli olması gerektiği için bu 100 ton 20 kilogram olur. Yani ton olarak tam sayı değerinde olmaz. O yüzden bu çözümden değil de şu çözümden gidiyorum. 12 kilogram ve 5 kilogram ya. Bunları tona çevirmek için 1000 ile çarpıyorum. 1000 ile çarptığımda 12 ton. Bunu da tona çevirdiğimde 1000 ile çarptığımda 5 ton. Yani her 12 ton ve 5 tonda tam sayı değerli olacak. 12 tonla 5 tonun neyini bulmam lazım? Yine ekokunu bulmam lazım. O da her 60 tonda bir olacaktır. Toplam zeytin miktarı 100 tondan fazla olduğu için 60 ton katını alıyorum 120 ton. 120 ton. 120 ton 100 tondan fazla. Ve eşit miktarlarda zeytin olduğu için 60 tonu yeşildir, 60 tonu siyahtır. 60 ton kilogram olarak da 60.000 kilogramdır. Bu da 60.000 kilogramdır. Her 12 kilogramda bir kilo yağ alındığını için 12'ye bölüyorum. Bunu da her 5 kilogramda aldığım için 5'e bölüyorum. 60.000'i 12'ye bölersem sadeleştirdim. 5.000. Bunu da sadeleştirirsem 5.000 olur mu 5.000? 12.000. Bu eder 12 ton. Bu eder 5 ton. Toplam en az 17 ton olmalıdır derim. İstanbul Maltepe miting alanı yaklaşık 150.000 metrekaredir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi miting alanının çevresinde kısa kenarı 350 metre, uzun kenarı 420 metre olan dikdörtgensel bölge belirlenmiş, köşelere gelecek ve aralarındaki mesafe 50 metreden kısa olacak şekilde eşit aralıklarla aydınlatma direği yerleştirilecektir. Ayrıca sahnenin sol tarafındaki köşeden başlayarak katılımcıların su ihtiyacını karşılamak için elektrik direği ile bitişik iki direkten birisine çeşme yapılacaktır. Örneğin sol köşeden başlanırsa köşedeki direkte çeşme vardır. Bir sonrakinde yoktur. Üçüncü direkte vardır. Buna göre miting alanını çevreleyen bölgede en az kaç adet çeşme planlanmıştır diye sorar. Şimdi 350 metre ile 420 metreyi eşit aralıklara böleceğimiz için 350 ile 420'nin en büyük ortak bölenini bulmamız lazım. Çünkü büyük parçadan küçük parçaya gittiğimiz için. İkisi de 10'a bölünür. 35, 42. İkisi de 7'ye bölünür. 5, 6. Başka da ortak olmadığı için bunların EBOB'u 70. En büyük ortak bölen. Ama diyor ki mesafeler arası 50 metreden kısa olacak. Bizim mesafemiz 70 çıktı. 50 metreyi geçti. O zaman 70'ten daha küçüğünü yani yarısını alıyorum. Kaç metre? 35 metre oluyor artık. Bakın 35 metrede bir direk dikiyorum. Burayı anladık. Şimdi bir direk sulu, bir direk susuz. Sulu ve susuz diye gidiyor. Yani her 70 metrede bir biz ne yapıyoruz? Su koyuyoruz. Su ihtiyacını karşılamak için. Her 70 metrede bir su sebili koymuş oluyoruz. Şimdi kaç tane gittiğini bulmam gerekiyor. Bakın 1, 2 desek her 70 metre 420 kaç aralık olacak? 6 tane. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın her 70 metre bunlar. Her 70 metrede bir ne yapıyorum? Su sebili. Normalde 35-35 çıktı ama bana su sayısı lazım olduğu için her 70 metrede bir su sebili oluyor. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane burada ihtiyaç var. Diğer köşeleri de bulmam gerekiyor. Burası 350 metre olduğuna göre her 70 metrede bir koyduğuma göre 5 kere 7 35 olduğuna göre bakın 5 tane aralık vermem lazım. 1, 2, 3 ve 5. Değil mi? 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 70 350. Evet. Burayı da aynı. 6 kere 7 42 olduğu için 7 tane aralık vermem lazım. 1, birinci aralık, ikinci aralık, üçüncü aralık, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Aynı şekilde buraya da 5 tane vereceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi her çizdiğim çizginin su sebili olduğu yerler. Şimdi sayalım. Buradan başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Ama şuradaki adet şeyini fazla koyduğumuz için şu yok. 22, 22 çıkması lazım. Tekrar sayalım. Bakın 42 ya 70, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça olması lazım. Ben 7 parça yapmışım. Şuradaki parçayı silelim. Evet. Bu şekilde olacak. Şimdi tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane su çeşmesine ihtiyaç vardır.